Dünyanın gözü kulağı Orta Doğu'da. on üç Haziran'da İsrail'in başlattığı İran Savaşı tırmanıyor. İki ülkede hava harekatlarıyla ana karalarına bomba yağdırıyor. Sabah saatlerinde de İran saldırıları başladı. Ordudan yapılan açıklamada hava savunma sistemlerinin saldırıları önlemeye çalıştığı aktarıldı. Açıklamada alarmlarla birlikte halkın sığınaklara girmesi gerektiği belirtilirken İç Cephe Komutanlığı'nın talimatlarının da takip edilmesi istendi. İsrail'e ulaşan İran füzelerinden bazıları demir kubbeyi aştı. Başkent Tel Aviv'de bir balistik füze binaya isabet etti. İsabet alan binadan yükselen kara dumanlar kameralara yansıdı. İsrail'de özellikle istihbarat servisi Mossad'ın propagandasını yaptığı demir kubbe savunma sistemi İsraillileri koruyamıyor. Üç günde yüzlerce İran füzesinin neredeyse yarısına yakını İsrail kentlerinde tahribatlara ve can kayıplarına neden oldu. İsrail'in ise İran'a yönelik başlattığı saldırılar askeri hedeflerden uzaklaşmaya başladı. İran Radyo ve Televizyon Kurumu tarafından yapılan açıklamada başkent Tahran'daki tesislerinin İsrail tarafından vurulduğu belirtildi. Sosyal medyada yayılan görüntülerde saldırının devlet televizyonunda canlı yayın devam ederken gerçekleştiği görülüyor.
فضای غبارآلود استودیو.
Devlet televizyon binasına hedef alan İsrail'e yanıt veren İran'da İsrail'in büyük televizyonlarından olan Kanal on dört'e siber saldırı düzenledi. İran son ateşlediği füzelerle ise İsrail'de Askeri İstihbarat Dairesi ve Dış İstihbarat Teşkilatı Mossad'a ait binayı hedef aldı. Paylaşılan görüntülerde binanın bulunduğu bölgeden yoğun duman yükseldiği görüldü. İran basını sabah saatlerinde Tebriz'de iki büyük patlama sesinin duyulduğunu aktardı. İsrail'de sabah saatlerinde İran'dan yeni füze atıldığını duyurdu. İsrail ordusu İran'a düzenledikleri son saldırıda İran Genelkurmay Başkanı Abdurrahim Musevi'nin öldüğünü söyledi. Musevi, İsrail'in on üç Haziran'da başlattığı saldırılarda hayatını kaybeden Genelkurmay Başkanı Hüseyin Bakıri'nin yerine atanmıştı.